Arkadaşlar benim bir yaşım var, 31. Merhaba arkadaşlar. Benim bir günüm nasıl ki? Hadi o zaman başlayalım. Başlangıca başlayalım. Klasik sünlük yaprak, bir de ne lan, Barbie'yi alacağım. Kuşları burada getirdim. Hayvana baksana ne yaptı? Çık lan. Lan çık. Lan buna ne atabilirim? Peçete olur mu? İn lan. Oy. Tam isabet baba piro. Şurada da arka... Ananı şey. Ha burada. Sarı kafa şu. Şuradaki. Mal şu. Her yere sıçıyor. Neyse biz toplarımıza devam edelim. Taşı ve baskıyı da alacağım. Bütün topları çıkardığımda şu görüntüye bakın. Yaprak. Yaprağı alacağım. Yaprak. Bacağımızı kırdık. Her zamanki oğlum bu olaylara alışıyoruz biz daha. Devam edelim. Ya, yaprak çok fazla kayıyorsun. Ayaktan kayıyorsun ya. Ya benim baba piro pembişti. Benim baba piro. Çekiyor mu? Çekiyor mu? Sahsah Suri bize. Baskına uğradık, az daha yine ağzımı sıçıyordu.
3, 2, 1, let's go.
Toplara da ne lan? Toplara daha fazla oynayamayacağım. Onu bari buldursaydı. Ne yapalım, ne yapalım? Buldum. Altı bacak oynayacağım. Bir dakika, o ne lan? O ne lan? Babbim. Ne lan ya? Şimdi sıralama dizelim. Taksi. Bunun daha iyi bir yerine çekmediği için. Ne gözüm yok.
숨가쁘게 살아가는 순간 속에도 우린 서로 이렇게 아쉬워하는 걸. 아직 내게 남아있는 많은 날들을 그대와 둘이서 나누고 싶어요. 내가 사랑한 그 모든 것을 다 잃는다 해도 그대를 포기할 수 없어요.
Bu arada artık sesli bir şeyler yapacağız ve benim gerçek Beşiktaş'ımın nerede olduğuna bakın. Bu da şerefsiz. Bu da kuşlar gibi. Arkadaşlar bıraktım, şu an odada ses yok. Bir deneyelim ya. Yeri çeksin oğlum, yerde gözüküyor. Aman aman aman. En baştan başlıyorum. Kamera altına çekmemiş gerizekalı. Ben çekiyorum. Gebertirim. Ben gebertirim. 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 Oradaki mumya vardı ya. Bir tanesine gitmeseydim. Ulan bir şey yaptı. Mezar oldu.
숨가쁘게 살아가는 순간 속에도
Biz geçince mezar oldular.
우린 서로 이렇게 아쉬워하는.
Galiba Beşiktaş yapamıyorum, o yüzden başka bir şey geçelim. O. Şimdi arkadaşlar Chess.com'dan gireceğiz. Telefonu sabit tutabilirsem. Heh. Şimdi Allah'ın dediği olur. Ahşap masa çıktı. Sen şunu sabitlemek istiyorum da sabitlenmiyor bu. Aman telefon düşecek. Bir dakika. Heh, oldu.
Ya oğlum ben niye hesaplamıyorum? Aşağı çıktı. Bunu da sabitledim. Şimdi devam edelim. Daha sonra. Yok. Hemen para, hemen para. Tamam. Bakalım ne gelecek bize. O. O. Merkez karaya doğru ilerle. Hadi gelsene. Yine kamera gitmiş. Anam. Yine kamera gitti, yeter ya. Of.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ha, kaldım yerden devam ediyorum şu anda. Body set'ten onu oynasam. Aa, sıra bende. Lan oğlum ben şakasını oynadım. Lan yapma be. Aga be. Ne oldu şimdi? Ha? Ne olacak? Benim şimdi neden adamım gitsin ki? Mal mıyım lan ben? Hadi oyna, ağlama, hadi oyna. Hala devam ediyor bu arada. Ben yine sabitlemiyorum. Ha, düşme artık. Allah razı olsun. Şöyle çekersem. Hah, oldu. Sıra bende mi Baba Piro? Evet, sıra bendeymiş galiba. Aa. Kama. Böyle yaparak kalemin önüne atacağım ve veziri tehdit altına alacağım o şerefsiz. Yiyeceğim ben onu. Bapiro ben seni yiyeceğim bu arada. Ulan sizi var ya hepiniz yerim. Hepiniz yerim. Ne oldu? Yusuf Yusuf mu oldun yoksa? Hadi naş. Düt düt düt. Düt düt düt.
Adam benim 3 tane piyonumu yedi lan. Yok, 4 tane piyonumu yedi. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kamera çöktü. Sakin. Oynadın mı sen? O zaman ben kaçıyorum. Ha, şimdi oynadım. Baba Piro. Tehdit altındasın Baba Piro. Bocip bocip boci. Ana oğlum ben şamot yapacak lan. Benim acilen şu şeyi yemem lazım bu arada. Yoksa öleceğim ben. Ne oldu Yusuf? Anam yanlışlar. Ne yapalım? Şah. Anam o da bana şah çekmiş. <gasps> Ha, vezir takası istiyor mu lan? Sen bilirsin kanka. Ben ne yaptım lan şimdi? Sıra bende değil mi Baba Piro? Ben şunu şey... Rok yaptı ya. Şerefsiz ya bak ya. Rok yaptı ya. Tamam hani buradan. Ah, yine şah. Arkadaşlar bu arada ben rok yapmayı hiç sevmiyorum. Has. Lan. Benim vezir gitti ki. Ay çocuğu. Hayır. Lan yanlış yap. Vay şerefsiz. Duygularım, dermanlarım anlayamazsın. Hay vezirim gitti. Vay benim başıma. Vay benim başıma gelenler. Kameraya değdim, kamera çöküyor mu? Vay benim başıma gelenler. Bir El Fatiha okuyun lan. Oynadı mı lan o? Duygulara darba. Bende bir tane taktik vardı ya. Onu işleyeceğim de şuradaki şey var. Adam da beyaz da. Tek bir tane kalemle yapmalıyım oraya. Aa, yemez ki. Da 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 da. Ecip bocip boci seta bocip bocip boci seta. O şarkı çok güzel lan. Oynayamıyor lan korkusuna.
Şu çocuğu ya. Abi abi. Ata gideceğim tamam. Şah. Hadi gel yaklaş lan. Hadi. Yaklaşsana lan ya. Yalak ha. Bak çocuğuna bak ya. Çocuğu çekti. Bas. Geri bas. Kış. Bas lan geri. Kaçtı. Çakal. Arkadaşlar benim başka planım var. Onu kuruyorum ben şu anda burada. Bak bak bak. Çaresizlik. Çaresizlik. Du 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 dun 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 dun. Dun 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 dun. Du dun. Arkadaşlar amacım şu. Şunun kalesini yiyeceğim. Ve kaçacağım yani yeter. Kaçacağım, bir tane kalem gidecek. 5 puanım gidecek ama olsun. Aa yemedi lan çocuğu. Hepsini şimdi teker teker yiyecek. İyi izle. Benim o kalem gitmiş. Bu da giderse ben öldürürüm ki. Asiktir. Öldüm. Ben ne yapacağım şimdi abi? Hepsi teker teker yiyebilir miyim? Bir ara ben öyle bir şey yapmıştım. Yenmiştim ama. Şimdi yapabilir miyim hiç bilmiyorum ya. Hadi. Oynadım mı lan o? Oynamış. Öl gol. Gol attı tek anda. Tega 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 dur tut tut tut. Has. Gidip gidip geliyor, ben artık oynamıyorum onu. Ya. Başka bir şeyler yapalım. Eski günlerden bir şey yapalım. Hatırlamayan yoktur herhalde. Bu tam şerefsizlik yapmıştı. Ben hemen yapmıştım böyle. Lollipop gibi lan tadı, lollipop hem de muzlu. Nasıl atabileceğim? Telefonu kırdım. Burada devam edelim ki. Lan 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 lan.
Neyse, sinirim geçti. Birazcık sigma yapalım. O. Mahmut abi oynayalım. Mahmut abi. Şarktan gelen görev yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne gelmiş? Şarkı söyle. İçim yanar yanar. Değildi. Şu ecip bocip boci seta boci bocip boci seta boci bocip boci çevirelim. Beş kez sınav şınav çek. Ben 5 değil 30 çekerim. Tutma o zaman. İnşallah çekiyordur, çekmiyorsa var ya. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ihtimale göre bir tane çocuk vardı ya. Abi şınav çekemiyorum. Cicbemi ver. Gücümü ver abi. Cicbemi veriyordu abi sonra böyle. <laughs> Böyle oluyordu ya. Onu bilenler vardır. Onu hatırlayan eski otlar. Şimdi kapanış yapalım. Ecip bocip boci seta boci boci.